Anlat, nereye gidiyorsun?
Yakın arkadaşımın butiğinin birinci <laughs> yılını kutluyoruz butiğinde.
Bonita. Duymadım.
Yakın arkadaşımın butiği var, birinci yılını kutluyoruz butiğinde.
Butik kutlaması. Tükendim daha ikinci haftadan konseptlerinizden. Bir kere geçtiğimiz sezon ben hiç böyle bir kombinsizlik görmemiştim demişti Uğurkan.
Çok yaratıcı olamadım.
<laughs> Güzel.
Çok eğlenmiştik o lafı.
Kombinsiz kalmıştı.
Kombinsizlik lafına damga vurmuştu.
Güzel, güzel lafı. Aynen.
Bu konseptsizlikler de beni şişiriyor.
Bulacağız, bulacağız.
Baby shower, doğum günü, butik birinci yıl kutlaması.
Kafe bitti.
Butiklerin kutlaması mı oluyormuş?
Yani birinci yıl, bilmiyorum. İlk yılı devirdi.
Allah'ım, Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Amin. Fiyatlardan bahset.
Ayakkabım 100 TL, çantam 100 TL, elbisem 150 TL, kemerim 15 TL, küpelerim 10 TL, şalım da 30 TL.
Neysin hadi.
Aylin gitmemeliymiş. Ondan önce gitmesi gerekenler varmış mesela.
İmani ilk 3 gün çok kötü geldiği için ben o şekilde bir açıklama yaptım. Sanırım dün de konuşmuştuk.
Dün burada değil miydi?
Buradaydım.
Ondan önceki gün?
Buradaydım.
Daha önceki gün?
Buradaydım.
Aylin de buradaydı. İmani de buradaydı. Evet, İmani de iyi değildi ama Aylin de şahane değildi.
Yeni Rümeysa'ya da demiş.
Şimdi kimsenin puanları aklımda değil ama...
Yani şu an şu manzaraya bakacak olursan Aylin mi gitmemeli hala? Bunun arkasında duruyor musun?
Hayır, konsept, yani giyindiği halini bilmediğim için o şekilde bir yorum yaptım zaten.
Neye dayanarak yaptın?
İmani'nin yorumları çok kötü, İmani'nin puanları çok kötüydü. Konsept dışı da olmuşluğu vardı. Puanları zaten dediğim gibi kimsenin kendiminki bile aklımda değil herhalde. O yüzden ben ona dayanarak İmani dedim. Bugünkü halini zaten görmemiştim. Dün de öyle.
Öyle sallıyorsunuz işte.
Hayır, sallamıyorum ama şeydi yani, puanlarına göre İmani'nin ilk 3 gün.
Yani Aylin'i mesela diğerlerine nazaran daha mı çok seviyorsun?
Yani iyi niyetli, bilmiyorum, iyi hepimize.
Bunun etkisi var mı bu kararında?
Hayır yok, ben tamamen İmani'nin ilk 3 gün kötü olmasın,
Yani objektif mi bu kararın? Onu soruyorum.
ilk 3 gün kötü olmasına dayanarak İmani'nin ben gitmesi. Zaten ikisinin şu an herhalde puanları kötü.
Aylin ilk 3 gün çok mu iyiydi onu diyorum işte.
Rümeysa'nın puanı daha yüksek mesela. Rümeysa'yı da söylemişsin.
Yeni gelen arkadaşınız Rümeysa değil mi?
Yeni evet 29 puan.
Sabiha.
Sabiha Rümeysa. Senin bir altında yani çok da bir farkınız yoktu. Az 5 puan farkınız var. Onu da söylemişsin. Yani bence bunu puana göre söylememişsin. Sen kafana göre söylemişsin.
Dediğim gibi puanlar zaten aklımda.
Dediğim gibi sen duygusal yaklaşmışsın mevzuya bence.
Evet. Bana da öyle geldi.
Yani biraz subjektif bir yorum olmuş. Olabilir.
Evet.
Lila, beyaz. Kafandaki başörtüsünü bağlama şeklinden hiç hoşlanmadım.
Hiç. Yani bir değişik bağ dedik, o değişik bu değişik değil Nurcuğum.
Denemek istedim.
Elbisen güzel mi, çirkin mi karar veremiyorum. Rengini sana yakıştırmadım. Bunu beyaz tenliler giymeli. Bu tonda lilayı. Çok beyaz süt gibi olmanız gerekiyor ki güzel parlasın. Seni öldürmüş bu renk. Beyaz da iki rengi bağlı birbirine, lila beyaz yapmışsın. Tek bant bu ayakkabılardan gına geldi. Çantana bakayım. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Küpelerin ayrı bir telden çalıyor zaten. Çok kötü değilsin ama bayılmadım da.
Teşekkür ederim.
Dön bakayım bir kendi etrafında. Yani örtünü bağlama şeklin bana da tuhaf geldi. Ama denemişsin en azından. Ben yeni denemeleri seviyorum. Başka bir şey dene. Bunu bir daha <laughs> deneme istersen. <laughs> Çünkü olmamış.
Bir gün ben bağlayayım mı?
Olur.
Evet, yani mesela hep konuşuyoruz burada. Dedik ya Gülşah'ın fiyonkları var. Ne bileyim üstüne şapka kullanabilirsiniz. O tip şeyler. Gelip burada sorarsanız size gösterecektir. Yani sen bir şey denemişsin ama bu kesin değil yani. Bunu bir daha denememeni rica ediyorum.
İşte o değişik bu değişik değil dedim ya.
<laughs> O değişik, bu değişik.
Dış sesçim.
Hiç değil.
Ben
Hiç değil.
Ben de mi beğenmedim?
haftaya bir kulise gireyim, saç yapayım.
Evet, yap hayatım.
Ben de mi beğenmediniz peki? Çünkü çok
Beğenmedik hayatım.
Hiçbir şekilde kimse böyle bağlamasın.
yapılan model. Yapmayın kızlar o zaman bunu.
Kimse böyle bağlamasın.
Beğenmedik, sakın şiddetle bakınız ve bağlamayınız bu
Bağlamayın.
Nasıl bağlanmaz?
şekilde tavsiye etmiyoruz. Aynen.
Çok yapılan bir modeldi de. Yapmayın artık.
Çok yapıldığı iyi olduğu anlamına gelmez.
Aynen.
Evet. Makyajında da kıyafetine uydurmuşsun. Pembe tonları mı var rujunda? Biraz hani hafif eflatuna kaçan pembeler falan. Yakışmış sana mı o ton makyajında?
Senin rengin ruj. Sen o rengi çok kullanırsın.
Ben severim, bayılırım. Benim sevdiğim renk zaten direkt.
Ruj ve farı karıştırarak yaptık. Far ve ruj.
Yakışmış o renk sana. Yüzün zaten çok güzel maşallah.
Çok sağ olun.
Ben seni çok kötü bulmadım. Bayıldım mı? Bayılmadım. Ama çok kötü de bulmadım.
Aynı cümleyi farklı şekilde kurduk.
Kemal'e farklı şekilde söylüyorum. Kemal'e renk konusunda çok katılıyorum. Bilmiyorum, belki aynı rengi orada zaten göreceğiz. Eflatun tam beyaz tenli sarışında da göreceğiz. Orada yorumlayacağız bir şekilde. Yine de fena değilsin.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
<laughs> Nasılsın Nur?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Ben tamamen farklı fikirdeyim. Ben çok beğendim bunu. Belki de ilk defa gördüğüm için bonenin üstüne yapmışsın, eşarbın üstüne. Sanki böyle bir model, seni çekiyorum, kataloğa çekiyorum falan bir hisse kapıldım kendi kendime. Etek boyunu daha uzun.
Bunu mu sevdin şu üstteki?
Evet, sevdim.
Ha, onu soruyorum.
Sevdim ben onu.
Ha.
Sevdim. Çantanı hayır. Bu kıyafet için hayır buluyorum. Bu renkle beyazı birleştirmen çok hoşuma gitti. O alttan bu sefer senin bacağın şu kadar bacak gördüm demeyeceğim ama o kelepçelerin minicik çıkması hoş değil. Biraz daha yere kadar uzun olsaydı diye düşünüyorum üstündeki elbisenin. Omuzlarına biraz vatka, bir vatka istiyordu.
Onu sanırım hafta sonu falan alacağım.
Bir böyle minik bir vatka istiyordu. Bak bir dene gör. Olmazsa zaten diyeceğim ki kızım olmadı hiç takma. Eski hali daha iyiydi. Ben seni çok kötü bulmadım. Böyle bir şey buldum yani bir anda bakarım ben diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet, üçümüz aynı cümleyi kurduk şimdi. <laughs> Finalde aynı yere bağladık mevzuyu. Evet, Gülşah'cığım.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Ben başındakini sevdim ama şöyle sevdim.
Çok sağ olun.
Beyaz oluşunu sevmedim. Desenli ve içinde lilalar olabilirdi. Şimdi blok renk dedik ama atıyorum mesela o lila ve beyaz çizgili, kalın çizgili bir şeyler olabilirdi. Yine olabilirdi. Ama bu tip bağlamalar, mesela Kübalı kadınlara bak.
Bonita dedim ya.
İşte o çok vardır.
<laughs>
Ben de böyle bağlarım. Ama bu kadar blok halinde ve bu kadar keskin bir hani bukle yapa yapa olmasını çok sevmedim. Yoksa bağlama şekli müthiş.
Kaba yaptım.
Çok da güzel oturtmuşsun. Ama bu bağlama daha çok desenli kumaşlarda güzel olur. Yani şu an tek renk oluşu ve beyaz oluşu bir kere gözümü müthiş yoruyor. Bu bir. İkincisi elbiseni hiç sevmedim. Yine kendini almışsın, yukarı yaşlara çıkartmışsın. Başım beyaz, belim beyaz, çantam beyaz, ayakkabım beyaz. Bu olmaz. Yani iki renk derken ben şunu isterdim. Madem beyaz bazlı bir şey tercih edecektin, bembeyaz giyinseydin, üzerine eflatun yere kadar bir hani böyle yelekleriniz falan oluyor ya. Mesela bunun hakkı nedir biliyor musun? Beyaz böyle bir şal var. Böyle ağları buralarda kalan bir şal var. Ayağında böyle bir halhallar, böyle bir zincirler falan. Onun üzerine bir sandaletler, bir şeyler.
Daha etnik.
Tabii ki daha etnik ve daha böyle
Bu başın değil mi kafasındaki?
Aynen.
şile bezi gibi böyle bir gömlekler ve şile bezi gibi üstüne attığın, aynen üstüne attığın, illa lilayı istiyorsan lila.
Otantik.
Onun üzerine çok güzel oranj olur, turkuaz olur, ne bileyim pembe olur. Beyazı baz alıp üzerine bir renk atardın. O zaman benim için buradan 5'i alır giderdin. Ama yine o çantan kabul edilir gibi değil. Daha otantik, daha etnik. Tam böyle şunun manası bir kere Küba. Baktığın zaman Küba.
Küba.
Yani Kübalı bir kadın başı yapıyorsan
Renkli olsa <laughs> Küba olacak.
Renkli olsa evet.
buradan aşağısı onun havasında gelirdin. Yoksa bu ne? Altındaki nişan tuvaleti, üstündeki Küba, elindeki hadi çıktım bunu buldum aldım.
Peki ben bu modeli yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Şimdi ortada kal.
Ben göstereyim sana birkaç model.
Göstersin öyle bak.
Haftaya hepinizin saçını bir yapayım. Sen de birkaç bağlama göstereyim.
Çok isterim. Tamam.
Sen bunu beyazda ve böyle direkt keskin renklerde kullanmamalısın.
Denemeyeyim. Tamamdır.
Bu desenli renklerin
Yok, yanlış yazdım. Bunu vermeyecektim, bir dakika.
Yapmalısın.
hakkıdır.
Evet, ben de şaşırdım. Bakayım ne veriyorsun? Evet.
Bu kalemler iyi yazmıyor.
Diğerlerine nazaran daha iyisin elbette 3.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben yazmayan kalemimle 3.
Teşekkür ederim.
Beni etkiledin. 4.
Çok teşekkür ederim.
2.
Çok sağ olun.
O halde seni yerine alıyoruz.
O zaman
Alkışlarla bir ben geliyor.
dilimin ucuna geliyor, söyleyeceğim artık. <laughs> Hep şarkı
Söyle.
Söyle.
geliyor aklıma. Bir sen, bir ben, bir de bebek.
Bir ben, bir de bebek. <laughs> Oraya gidiyor değil mi?
Hep dilime geliyor yani.
Ay bu çantaları bırakamadınız.